Merhaba arkadaşlar. Genel bilgiler bölümünün sorusunu çözme zamanı. Burada hatırlayacağınız gibi ilk yapmamız gereken işlem bütün sayıların sıfırıncı kuvvetinin 1 olduğuydu. Yani üslü ifadenin 0 olması gerekiyor. Burada x kare eksi 81 eşittir 0 ifadesini çözersek eğer x'in değerinin biri 9 ve diğer değeri de x eşittir eksi 9'dur. Bir sonraki işlem 1'in bütün kuvvetlerinin 1 olduğuydu. Alt tarafı 1 yaparsak aradığımız ifadeyi bulmuş oluruz. X eksi 5 eşittir 1'den x eşittir 6, o da bu denklemi sağlar. Sonraki işlem hatırlayacaksınız. Eksi 1'in çift kuvveti 1 oluyordu. Buranın eksi 1 üst tarafın çift olması önemli arkadaşlar. Burayı eksi 1 yapan değer, yani x eksi 5'i eksi 1 yapan x eşittir 4'tür. 4 denklemde yerine yazılırsa ifade tek olmuş olur. X kare eksi 81 eşittir tek olmuş olur. Dolayısıyla şu şart sağlamamış olacaktır. Alacağımız değerler 9, eksi 9 ve 6 değerleridir.